Hiç düşündünüz mü? Yaşımız ilerledikçe bedenimizden sanki görünmez bir şeyler eksiliyor gibi mi hissediyorsunuz? Merdivenleri çıkmak eskisinden daha mı zor geliyor? O çok sevdiğiniz torununuzu kucağınıza alırken zorlanıyor musunuz? Ya da mutfakta bir kavanoz kapağını açmak bile sanki dağları devirmek gibi mi geliyor artık? İşte bu durumun arkasındaki o görünmez hırsızın adı. Maalesef kas kaybı, evet, doğru duydunuz. Yaşla birlikte kaslarımız erimeye başlıyor ve bu durum günlük hayatımızın kalitesini derinden etkiliyor. Güçsüzleşiyoruz. Daha çabuk yoruluyoruz. Hareket kabiliyetimiz azalıyor ve hatta düşme riskimiz bile artıyor. Bu bahsettiğim tablo, eminim ki pek çoğunuz için tanıdık geliyordur. Ve bu acı gerçeği kabullenmek zorunda değiliz. Çünkü aslında bu durumun üstesinden gelmek, kaslarımızı korumak ve hatta yeniden güçlendirmek için avucumuzun içinde tuttuğumuz küçücük bir sır var. Hem de yatmadan hemen önce yapacağınız basit bir şeyle bu videoda kaslarınızın erimesini durduracak, onları adeta yeniden inşa edecek, uykunuzu daha derin ve dinlendirici hale getirecek, hafızanızı tazeleyecek ve hatta sindirim sisteminize dost olacak o altın bilgileri sizinle paylaşacağım. Hazırlıklı olun. Çünkü videonun sonuna kadar izlerseniz sizi gerçekten şaşırtacak. Belki de hiç aklınıza gelmeyen bir bilgi bekliyor olacak. Sakın videonun sonuna kadar ayrılmayın. Hadi gelin o zaman. Bu önemli adımlardan ilkine, yani yatmadan önce kaslarımızı beslemenin sırrına birlikte bakalım. Pek çoğumuzun aklına akşam yemeğinden sonra bir şeyler yemek genellikle pek gelmez. Hele ki uykudan hemen önce akşam yemeği ağır olur, sindirimi zorlar, kilo yapar gibi düşüncelerle büyüdük. Ancak kas sağlığınız için bu düşünceyi biraz esnetmemiz gerekiyor. Vücudumuz uyku sırasında inanılmaz bir onarım ve yenilenme sürecine girer. Tıpkı bir inşaat alanında olduğu gibi. Gün içinde yorulan, yıpranan kaslarımız. Hücrelerimiz bu saatlerde tamir edilir. Bu tamir süreci için neye ihtiyaç duyulur sizce? Tabii ki yapı taşlarına. Ve kaslarımızın temel yapı taşı proteindir. Eğer uyku sırasında vücudumuza yeterli protein sağlamazsak, vücut bu yapı taşlarını bulabilmek için kendi kaslarını yıkmaya başlayabilir.
Bu da zaten yaşla birlikte kas kaybetme eğiliminde olan bizler için hiç iyi bir haber değil. İşte bu yüzden yatmadan yaklaşık bir saat önce alacağımız küçük, kolay sindirilebilir bir porsiyon protein, kaslarımızın gece boyunca beslenmesini, onarılmasını ve güçlenmesini sağlar. Peki nedir bu küçük, kolay, sindirilebilir protein kaynakları? Burada ağır bir et yemeği ya da kocaman bir tabak pilavdan bahsetmiyorum. Tam tersi, midenizi yormayacak, hızlıca sindirilecek ve kaslarınıza o değerli amino asitleri ulaştıracak seçenekler bizim için biçilmiş kaftan. Mesela, küçük bir kase süzme yoğurt harika bir başlangıç olabilir. Süzme yoğurt, normal yoğurda göre daha yoğun protein içerir ve laktoz oranı da daha düşüktür. Bu da sindirimini kolaylaştırır. İçine bir tutam taze nane veya dereotu ekleyerek hem ferahlatıcı hem de besleyici bir atıştırmalık yapabilirsiniz. Bir diğer süper seçenek ise lor peyniri. Lor peyniri de protein açısından zengin. Yağ oranı düşük ve oldukça hafiftir. Bir dilim tam buğday ekmeği üzerine sürerek veya salatanıza ekleyerek tüketebilirsiniz. Hatta bir küçük kase yulaf ezmesi içine biraz süt ve bir miktar lor peyniri karıştırıp üzerine birkaç tane çilek dilimi ekleyerek hem tatlı krizinizi bastırabilir hem de kaslarınıza faydalı bir öğün hazırlayabilirsiniz. Unutmayın, burada önemli olan miktar, aşırıya kaçmadan. Midenizi yormayacak kadar küçük bir porsiyon yeterli olacaktır. Yani bir avuç kadar süzme yoğurt veya 2 yemek kaşığı kadar lor peyniri işinizi görecektir. Sadece kaslarınız için değil, uykunuzun kalitesi için de proteinin faydaları saymakla bitmez. Özellikle bazı protein kaynakları triptofan adı verilen bir amino asit içerir. Triptofan, vücudumuzda melatonin ve serotonin hormonlarının üretimine yardımcı olur. Melatonin, uyku düzenleyici bir hormonken, serotonin ise ruh halimizi ve genel iyi oluşumuzu etkiler. Yani yatmadan önce alacağınız doğru protein hem kaslarınızı besleyecek hem de size daha huzurlu ve derin bir uyku sağlayacak. Böylece sabahları daha dinlenmiş, daha enerjik uyanacaksınız. Bu da gün içinde daha aktif olmanızı, günlük işlerinizi daha kolay halletmenizi ve torunlarınızla daha keyifli vakit geçirmenizi sağlayacak. Pek çok yaşlı insan gece uykusunda sıkıntı yaşar. Uyuyamama, sık sık uyanma gibi sorunlar kas gelişimini de olumsuz etkiler.
Protein alımı kan şekerinin gece boyunca daha dengeli kalmasına da yardımcı olur. Bu da gece uyanmalarının önüne geçebilir. Çünkü kan şekerindeki ani düşüşler bazen uyanmamıza ve açlık hissiyle mutfağa yönelmemize neden olabilir. Yanlış anlaşılmasın. Yatmadan önce protein almak demek, saatlerce tok kalmak ya da şişkin hissetmek demek değildir. Tam tersi. Bu küçük takviye sizi sabaha kadar tok tutarak gereksiz gece atıştırmalıklarından koruyabilir ve böylece kilo kontrolünüze de katkıda bulunabilir. Ayrıca doğru protein kaynakları seçildiğinde sindirim sistemi üzerinde de bir yük oluşturmaz. Örneğin, kırmızı et gibi daha ağır proteinler yerine, dediğim gibi yoğurt, peynir ya da bir avuç badem veya ceviz gibi kuru yemişler çok daha hafif ve sindirimi kolay olacaktır. Hatta bitkisel protein kaynakları da düşünebilirsiniz. Bir avuç kabak çekirdeği ya da bir küçük porsiyon mercimek çorbası bile, eğer hafifse ve midenizi yormuyorsa, iyi birer seçenek olabilir. Önemli olan, vücudunuzun bu besinleri kolayca işleyebilmesi ve uyku sırasında bu amino asitleri kas tamiri için kullanabilmesidir. Peki ne zaman yemeliyiz ideal zaman? Yatmadan yaklaşık bir saat kadar öncedir. Bu, vücudunuza sindirim için yeterli zaman tanırken, aynı zamanda gece boyunca kaslarınızın beslenmeye devam etmesini sağlar, aşırıya kaçmadan. Küçük bir porsiyonun gücünü asla küçümsemeyin. Unutmayın, bu bir öğün değil. Kaslarınıza özel bir ikram. Bu ilk adım kaslarınız için temel bir yapı taşıyken. Şimdi gelin, kas sağlığınızı destekleyecek bir başka önemli noktaya değinelim. Kaslarımızın sadece proteinle beslenmediğini, başka önemli vitamin ve minerallere de ihtiyaç duyduğunu biliyor muydunuz? Şimdi sırada, kaslarımızın sadece hacmiyle değil, gücü ve işleviyle de doğrudan ilişkili olan bir başka kritik besin öğesi var: D vitamini ve kalsiyum. Pek çoğumuz D vitaminini sadece kemik sağlığıyla ilişkilendiririz. Ki bu doğru. Ancak D vitamini aynı zamanda kas fonksiyonları için de vazgeçilmezdir. Kaslarımızın düzgün bir şekilde kasılıp gevşemesi, yani hareket etmemiz için D vitaminine ihtiyacı vardır. Yeterli D vitamini olmadan kaslarımız zayıflar, güçsüzleşir ve yorgunluk hissi artar. Yaşlandıkça cildimizin D vitamini sentezleme kapasitesi azalır ve kapalı mekanlarda daha çok vakit geçirdiğimiz için güneşe maruz kalma oranımız da düşer. Bu yüzden D vitamini eksikliği özellikle 60 yaş üstü kişilerde çok yaygın bir sorundur ve kas kaybını hızlandıran önemli faktörlerden biridir.
D vitaminini doğal yollardan en iyi almanın yolu güneştir. Ama Türkiye gibi güneşli bir ülkede bile pek çok kişide D vitamini eksikliği görülür. Sabah veya akşamüstü güneşinin zararlı ışınlarının azaldığı saatlerde 15-20 dakika doğrudan güneş ışığına maruz kalmak çok faydalıdır. Ancak bu yeterli olmayabilir. D vitamini açısından zenginleştirilmiş süt ve yoğurt ürünleri, yağlı balıklar, somon, uskumru gibi, yumurta sarısı gibi besinler de diyetimize ekleyebileceğimiz kaynaklardır. Doktorunuzla konuşarak takviye almayı da düşünebilirsiniz. Çünkü besinlerden yeterli miktarda almak bazen zor olabilir. D vitamini ile el ele çalışan bir diğer önemli mineral ise kalsiyum. Kalsiyum da kasların kasılması ve gevşemesi süreçlerinde merkezi bir rol oynar. Kaslarınızın güçlenmesi, koordinasyonunuzun artması ve genel hareketliliğiniz için kalsiyum alımı çok önemlidir. Süt, yoğurt, peynir gibi süt ürünleri kalsiyumun en bilinen kaynaklarıdır. Ancak sadece süt ürünleriyle sınırlı kalmayın. Yeşil yapraklı sebzeler, ıspanak, brokoli, kuru baklagiller, badem gibi kuru yemişler de iyi kalsiyum kaynaklarıdır. Kalsiyum ve D vitamininin birlikte alınması birbirlerinin emilimini ve etkinliğini artırır. Yani yoğurt yerken dışarıda biraz güneşlenmek veya D vitamini takviyesi almak kaslarınız için adeta sihirli bir kombinasyon oluşturur. Unutmayın, bu iki besin öğesi kemiklerinizi ayakta tuttuğu gibi kaslarınızın da ayakta kalmasını sağlar. Şimdi gelelim bir başka önemli oyuncuya, magnezyum. Magnezyum, vücudumuzdaki 300'den fazla enzimatik reaksiyonda rol alan, tam anlamıyla bir çok yönlü mineraldir. Kas fonksiyonları söz konusu olduğunda magnezyumun rolü çok özeldir. Kasların doğru bir şekilde gevşemesine yardımcı olur. Eğer magnezyumunuz düşükse, kaslarınızda kramplar, seyirmeler veya sürekli bir gerginlik hissi yaşayabilirsiniz. Bu durum uyku kalitenizi de olumsuz etkiler. Çünkü kaslarınız rahatlayamadığı için derin bir uykuya dalamazsınız. Yorgun uyanır. Gün içinde kas ağrıları çekersiniz. Magnezyum aynı zamanda enerji üretimi için de gereklidir. Kas hücrelerindeki enerji santralleri olan mitokondrilerin düzgün çalışması için magnezyum şarttır. Yani Yeterli magnezyum alımı, kaslarınızın sadece daha iyi çalışmasını değil, aynı zamanda daha enerjik hissetmenizi de sağlar. Magnezyum açısından zengin besinler arasında yeşil yapraklı sebzeler, ıspanak, pazı, tam tahıllar, kahverengi pirinç, yulaf, kuru yemişler, badem, kaju, ceviz, baklagiller, mercimek, nohut ve bitter çikolata bulunur. Özellikle akşam yemeğinden sonra bir avuç badem veya bir kase yoğurt içine karıştırılmış yulaf. Hem magnezyum hem de protein alımı için harika bir kombinasyon olabilir. Sıradaki kahramanımız ise omega 3 yağ asitleri, omega 3'ler. Özellikle EPA ve DHA vücudumuzda iltihaplanmayı azaltmada kritik bir rol oynar. Kronik iltihaplanma, yaşlanma süreciyle birlikte artan ve kas kaybını hızlandıran temel faktörlerden biridir. Eğer vücudunuzda sürekli bir iltihaplanma varsa, kaslarınız daha zor onarılır, daha çabuk yorulur ve güçlenmeleri yavaşlar. Omega 3'ler. Bu iltihaplanmayı azaltarak kaslarınızın daha sağlıklı kalmasına, daha hızlı toparlanmasına ve güçlenmesine yardımcı olur. Aynı zamanda hücre zarlarının sağlığı için de önemlidirler. Bu da kas hücrelerinin besinleri daha verimli kullanmasını sağlar. Omega 3 açısından en zengin kaynaklar yağlı balıklardır: somon, uskumru, sardalya gibi balıkları haftada 2 kez tüketmek çok faydalıdır. Balık yemeyi sevmiyorsanız ceviz, chia tohumu ve keten tohumu gibi bitkisel kaynaklar da iyi birer alternatiftir. Yoğurdunuza veya yulafınıza bir miktar chia tohumu ekleyerek veya ara öğün olarak bir avuç ceviz tüketerek omega 3 alımınızı artırabilirsiniz. Bu küçük değişiklikler kaslarınızın içten dışa doğru iyileşmesine ve güçlenmesine katkıda bulunacaktır. Son olarak, ama belki de en önemlilerinden biri su. Evet, bildiğimiz su, vücudumuzun büyük bir kısmı sudan oluşur ve kaslarımızın yaklaşık %75'i sudur. Dehidrasyon, yani vücudun susuz kalması, kas fonksiyonlarını doğrudan etkiler. Kas kramplarına, yorgunluğa, enerji düşüklüğüne ve hatta kas gücünde azalmaya neden olabilir. Yeterince su içmek, kaslarınızın esnekliğini korumasına, besinleri daha iyi taşımasına ve toksinleri atmasına yardımcı olur. Özellikle yaşlandıkça susuzluk hissimiz azalabilir. Bu da yeterince su içmediğimiz anlamına gelmez. Bu yüzden bilinçli olarak su tüketmeye özen göstermeliyiz. Gün boyunca düzenli aralıklarla su içmeyi alışkanlık haline getirin. Sabah uyandığınızda bir bardak su, her öğünden önce bir bardak su, dışarı çıkarken yanınıza bir şişe su almak gibi basit alışkanlıklar bile büyük fark yaratır.
Bitki çayları, ayran, ev yapımı kompostolarda su alımınıza katkıda bulunabilir. Şekerli içeceklerdense kaçınmalıyız. Su, adeta kaslarınızın ve tüm vücudunuzun yakıtıdır. Yeterli su olmadan kaslarınız ne kadar protein alırsanız alın, tam verimle çalışamaz. Gördüğünüz gibi kas sağlığımız sadece tek bir besinle değil, bir bütün olarak ele alınması gereken bir konu. Protein alımından D vitamini ve kalsiyuma, magnezyumdan omega 3 yağ asitlerine ve tabii ki suya kadar her biri. Güçlü ve sağlıklı kaslara sahip olmamız için ayrı ayrı ama bir bütün olarak çalışıyor. Şimdi gelin, tüm bu bilgileri bir araya getirelim ve hayatınızda kalıcı bir değişim yaratmanın yollarını konuşalım. Değerli dostlar, bugün kaslarınızın erimesini durdurmak ve onlara yeniden güç kazandırmak için neler yapabileceğimizi konuştuk. Yatmadan önce aldığınız o küçük protein takviyesinin kaslarınızın gece boyu onarımı için ne kadar hayati olduğunu öğrendik. Kaslarımızın sadece fiziksel gücümüzü değil, aynı zamanda günlük yaşamdaki bağımsızlığımızı ve yaşam kalitemizi de belirlediğini anladık. Hatırlayın, o ufacık kase yoğurdun veya lor peynirinin sadece bir atıştırmalık olmadığını, kaslarınıza yaptığınız büyük bir yatırım olduğunu. Sadece proteinle de kalmadık. Değil mi? D vitamini ve kalsiyumun kemiklerimiz kadar kaslarımız için de ne kadar elzem olduğunu, onların güçlenmesi ve düzgün çalışması için güneşin ve doğru besinlerin önemini hatırladık. Sonra kaslarımızın rahatlaması, kramp girmemesi ve enerji üretimi için vazgeçilmez olan magnezyumdan bahsettik. Ispanak, badem, bitter çikolata gibi günlük hayatımızda kolayca bulabileceğimiz besinlerle bu minerali nasıl alabileceğimizi konuştuk. Ve tabii ki vücudumuzdaki iltihabı azaltan, kaslarımızın iyileşmesini hızlandıran o mucizevi omega 3 yağ asitlerini unutmadık. Balık yemeyenler için ceviz ve chia tohumu gibi alternatiflerin de olduğunu öğrendik. Son olarak, tüm bu besinlerin etkili olabilmesi ve kaslarımızın en iyi şekilde çalışabilmesi için ne kadar kritik olduğunu bir kez daha anladığımız suyu konuştuk. Unutmayın, su, kaslarınızın yaşam enerjisidir. Susuz kalan bir çiçek gibi. Susuz kalan kaslar da solmaya başlar. Değerli izleyicilerim, yaş sadece bir sayıdır. Önemli olan, her yaşta ne kadar enerjik, ne kadar hareketli hissettiğinizdir. Sabahları yatağınızdan dinlenmiş ve güçlü bir şekilde kalkmak, torunlarınızla rahatça koşup oynamak, çarşıya pazara kendi başınıza gitmek, ev işlerinizi kimseye muhtaç olmadan halletmek.
Tüm bunlar güçlü kaslara sahip olmanın getirdiği eşsiz ayrıcalıklardır. Ve inanın, bu hayata geçireceğiniz küçük değişiklikler düşündüğünüzden çok daha büyük bir fark yaratacaktır. Belki hemen yarın sabah aynaya baktığınızda kaslarınızda büyük bir değişim görmeyeceksiniz. Ama düzenli olarak uyguladığınızda birkaç hafta veya ay içinde kendinizi çok daha güçlü, çok daha zinde hissedeceksiniz. Merdivenleri çıkarken eskisi kadar nefes nefese kalmayacak. Elinizdeki poşetler size daha hafif gelecek. Kısacası günlük hayatınızdaki her eylemde farkı hissedeceksiniz. Başlamak için büyük adımlar atmanıza gerek yok. Küçük adımlarla başlayın. Belki bu akşam yatmadan önce küçük bir kase süzme yoğurt yiyerek başlarsınız. Yarın güneşli bir havada 15 dakika yürüyüşe çıkarak D vitamini depolarsınız. Bir sonraki gün öğle yemeğinize bir avuç ıspanak eklemeyi denersiniz. Her küçük adım daha sağlıklı, daha güçlü bir size giden yolda atılmış dev bir adımdır. Unutmayın, bu yolculukta yalnız değilsiniz. Her birimiz, yaşımız ne olursa olsun, bedenimize iyi bakmayı hak ediyoruz. Kendinize yaptığınız bu yatırım sadece fiziksel sağlığınızı değil, ruh sağlığınızı da olumlu etkileyecektir. Daha enerjik hissetmek, daha sosyal olmak, hobilerinize daha fazla zaman ayırmak. Tüm bunlar yaşam kalitenizi artıracak ve her gününüzü daha dolu dolu yaşamanızı sağlayacaktır. Peki siz bu konuda neler yapıyorsunuz? Yatmadan önce ne yemeği tercih edersiniz? Belki de sizin de kendi tecrübeleriniz, küçük sırlarınız vardır. Yorumlarda benimle ve diğer izleyicilerimizle paylaşın ki hep birlikte daha çok şey öğrenelim. Birbirimize ilham verelim. Destek olalım. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Bu benim için çok değerli ve daha fazla kişiye ulaşmama yardımcı oluyor. Ve tabii ki daha fazla sağlık ipucu ve yaşam kalitenizi artıracak bilgiler için kanalımıza abone olun ki yeni videolarımızı kaçırmayın. Sizlerin sağlığı ve mutluluğu benim için her şeyden önemli. Her yaşta en iyi hayatınızı yaşayın, sağlıkla, huzurla ve güçle kalın.